Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Merhabalar. Bugün günlerden salı. Bugün size bir video attım. Arkadaşlar KPSS günlüklerimi yazmadığım için o video nedense izlenmiyor şu anda. Normalde daha çok izlenmesi gerekiyordu ama izlenmiyor. Ay gözlerim sulandı. Konuşurken bazen gözlerim sulanıyor. Her neyse. Şimdi bugün günlerden salı. Ben büyük ihtimal yarın yine video atacağım. Bugün attım aynen, yarın atacağım. Çünkü günler karışıyor. Mesela pazartesi günü atamadım. Salı günü attım. Çarşamba günü tekrardan bir atacağım diyor. İnşallah yani şu anda böyle diyorum ama belki de editleyemem. Şimdi bugünkü planımız arkadaşlar Kasım ayını planlamak. Çünkü bugün 31 Ekim, yani Ekim'in son günü. Kasım ayı geldi ve Kasım ayında gerçekten bu sefer düzenli gitmek istiyorum. Bitirmek istediğim konular var. Tamamen ama yani kafamda hiçbir şekilde soru kalmayacak şekilde bitirmek istediğim konular var. Onları bir yazacağım. Böyle genel bir program oluşturuyorum. Yani gün gün değil ama böyle genel o ay içerisinde ne yapmam gerektiği gibi bir program oluşturmayı düşünüyorum. Öyle. Arkamın dağınıklığı yine her zamanki gibi. Hiçbir zaman güzel bir arka plan bulamıyorum zaten. Alışmışsınız buna da. Böyle. Şimdi ben bir paragraf çözmeye çalıştım arkadaşlar kamerayı açmadan önce. Yani size selam vermeden önce daha doğrusu. Şuradayım. Paragrafı ana konusu. Çıkmış sorulardayım. Ama kafamı veremedim. Ama arkadaşlar çözemedim. Çünkü kafam çok dağınık. Bunu o yüzden şu an çözmeyeceğim. Akşama doğru çözmeye karar verdim. Kütüphanede olsaydık çok güzel çözerdim bu arada. Dün mesela 17 dakikada mı çözdüm 20 soruyu? Öyle bir şey. Yani çok kolay çözülüyor böyle. Tamamen kafamı verebiliyorum. Aslında biraz çok sessiz bir yerde değil ama bilmiyorum, şu anda kendimi veremedim. Onu da görürsünüz zaten, videosunu koyarım birazdan. Şimdi direkt planlamaya geçeceğim. Planlamayı yapalım. Sonrasında da bakacağız. Bu aralar böyle bir düşüşteyim yani. Hiçbir şey çalışamıyorum doğru dürüst. Çalışmıyorum hatta. Neyse düzeleceğiz. Kasım ayı geldi. Yeni bir ay. Düzeleceğiz arkadaşlar.
Kasım ayı aşkın ayı.
Aa evet ha. Kasım ayı aşkın ayı gerçekten. Doğru. Neyse. Neyse konu dağılmasın. Şimdi arkadaşlar dün bir de ben AVM'ye gittim. Biliyorsunuz kütüphane çıkışı izlediniz. Orada Madame Coco'da %50 artı %20 indirim var bütün ürünlerde. Bence koşa koşa gidin. Ve ben bardak aldım. Çok tatlı değil mi? Bunun rengine bakın. Gördüğünüz gibi turuncu bu. Çok güzel bu arada. Yani yeni böyle masamı çekiyorum ya. Böyle renkli şeyler olsun istiyorum. Bir de mum falan alacağım ama daha beğendiğim bir mum olmadı. Şimdilik bu bardak var. Çok güzel bardak. Bayağı büyük. Bir de Gilmore Girls izliyorum demiştim ya. Oradakiler böyle hep kahve içiyor. Çok güzel. Biz birinci sezonu da bitirdim bu arada. Arkadaşlar Chandler Bing öldü. Bunu biliyorsunuzdur. Çok üzgünüm gerçekten. Friends benim için ilk Amerikan dizim olabilir galiba. Yani evet, ilk Amerikan dizim değil. Supernatural izlemiştim de.
Evet, Teen Wolf falan izlemişim. Evet değil ama hani böyle komedi olandan ilk dizimde çok üzücüydü yani. Üzücü. Öyle. Her neyse. Bunu aldım. Sonra bir tane sarı aldım. Çünkü sarı en sevdiğim renk. Bakın çok güzel. Ve bence böyle tam benim böyle çektiğim şey konsepte uygun renkler yani. Çok tatlı değil mi? Bayıldım buna da. Bir de şunu aldım. Bu arada bu sarıyı Madame Coco'dan almadım. Bunu Teddy'den aldım. Şu turuncuyu ve bunu Madame Coco'dan aldım. İkisini 79 lira ödedim bu arada. İki bardağı. Diğeri de 20 TL'ydi. Yani 100 liraya 3 tane bardak aldım. Çok iyi değil mi? Bu da böyle tatlı, biraz daha küçük. Çok güzel. Bir bardak alışverişi yaptık. Böyle kısa bir alışveriş de yapmış olduk. Enerjimiz yerine gelsin alışverişlerle. Şimdi hadi hep beraber planlamaya geçelim. Bu arada yorumlarınızı çok sevdim arkadaşlar. Geçen videoma benim çok güzel yorumlar geldi. Bu kadar hiç yorum almamıştım daha önce ve çok mutluyum. Yani liseden bir tane arkadaşım bile, yani arkadaşım değil ama beni gören bir insan bile beni tanımış mesela. Çok güzeldi ve çok güzel şeyler yazmıştınız. Keşke bütün videolarıma yazsanız. Neden olmasın? <laughs> Şimdi gidiyoruz, planlayalım. Kasım ayımızı planlayalım. Güzel şeyler olsun Kasım ayında. Severim. Kış gelsin, kar yağsın artık bir de. Bu sıcaklar artık beni sinirlendiriyor. O zaman gidiyoruz. Arkadaşlar bakın ne buldum. Şimdi bu bir tane site. Aslında yani herkesin bildiği bir sitedir büyük ihtimalle. İlk çıkan siteye tıkladım. Burada KPSS Türkçe konu anlatın. Yani Türkçe konuları. Sonra matematik konuları, işte ne bileyim geometri konuları falan filan böyle hepsi gidiyor. Ben şimdi buradan bitirdiğim konuları bir kenara alacağım. Sonra bitirmem gerekenleri bir kenara alacağım. Falan hepsine böyle bir tablo oluşturacağız. Plan oluşturacağız yani. Bu ay bunlar bitecek diye bir plan. Ama ben şu an onu kağıda mı yazsam yoksa buraya mı not etsem bilemedim. Çünkü herhangi bir ajandam yok şu anda bu arada. Ajanda almak istiyorum. Ajandam olmadığı için de buraya kaydedip ajanda aldıktan sonra mı ajandaya kaydetsem? Çok kafam karışık. Ama bakacağız şimdi. <laughs> Önce bir bakalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi planımı yaptım. Şimdi geldim. Planımı size göstereceğim ayrıntılı. Plan dediğin hani öyle insanların yazdığı gibi bir sürü bir sürü şeyler yazmadım. Çünkü ben çok planlara uyabilen bir insan değilim açıkçası. Kafama göre çalışıyorum. Kafama göre şeyler yapıyorum. O yüzden bana pek uyumlu bir şey değil. Şimdi bakalım hemen. Vatandaşlığı yazmadım bu arada. Çünkü vatandaşlık çalışmıyorum. Aralık ayı içerisinde bitireceğim. Ha, böyle görünüyor. Şimdi Türkçeden tüm dil bilgisi konuları bitirmeyi düşünüyorum. Türkçeyi bitirmeyi düşünüyorum tamamen aslında. Büyük ihtimal Kasım ayı içerisinde bitmez hepsi ama aralığa kayarsa da bir şey olmaz. Ne olacak yani? Kaysın. Matematik. Matematikte biliyorsunuz diğer konularım zaten bitti. Problemleri çalışacağız matematikte. Problemlerin kitabını da bitirmek istiyorum tamamen. O da aslında biter. Hatta vaktim de kalır bence ya. Çünkü çok zorlayacağını zannetmiyorum yani o kitabın. Yani başka kitapları çözeriz artık. Onu sadece o kitaptan ilerlemem zaten. Ama problemler konusu, yani problemlerin hepsi bitmesini istiyorum. Coğrafyadan da zaten Engin Hoca haftalık yayınladığı için tüm konular bitecek. Kasım ayı içerisinde bitireceğini söyledi. Hatta kamp başlangıcı falan da olacak. Yani tüm konuları artık bitireyim. Coğrafyayla ilgili zaten bir derdim yok. Bitiririm bütün konuları. Kapatırız onu. Coğrafya bitmiş olur. Artık kaynak çözmeye başlarız ya da alan denemesi, branş denemesi yapmaya başlarız coğrafyadan. Tarihten de Osmanlı dönemine kadar tamamen bitecek. Tarihten kötü olduğunu biliyorum. O yüzden çok bir şey koymadım. Atatürk döneminde Aralık ayında çalışacağım. Yani Osmanlı'nın sonuna kadar ilk konulardan gelsek zaten çoğu bitmiş oluyor aslında. Atatürk döneminde hani Atatürk kısmı daha çok soru içeriyor ama olsun yani oraya kadar da bir gelelim. Sonrasına bakarız. Belki de daha kısa sürede gelirsem zaten devam ederim yani. Bu illa böyle kalacak diye bir şey yok. Böyle bir plan. Gün gün plan yapmayacağım. Yani gün gün plan yapmak istemiyorum ama bazı zamanlar istiyorum. O zamanlarda yaparım. Bendeki şeylik şaka mı? İstikrar. Bu arada çay latte berbat bir şeymiş arkadaşlar. Salepmiş bu. Plan bu şekilde, tamam mı? Bunu uygulasak zaten çok bir şey kalmıyor yani. Aralık ayında da mesela Türkçeden bir şey kalmıyor, coğrafyadan bir şey kalmıyor, matematikten bir şey kalmıyor. Bir tek vatandaşlık ve tarihin Atatürk kısmı kalacak. İyi ha. Onu da zaten Aralık'ta bitirsek desek, Ocak'tan sonra zaten branş denemeleri falan filan olarak geçireceğiz. Test kitapları, sorular. Konu değil de daha çok soru çözümüne geçmiş olacağız. Bence çok iyi bu plan. Ama şu dil bilgisini bir ayda bitirmem gerekiyor. O biraz beni zorlayabilir işte. O biraz kayabilir ama problem değil. Hallederiz. Böyle herkes planlarını yapmıştır bence. Büyük ihtimal zaten insanlar gün gün plan bile yapmış. Ben mesela Instagram'da takip ettiğim kişilerde gördüm. Haftalık, günlük planların hepsi yapılmış. Ama artık yani beni bilen biliyor. Ben öyle çalışmıyorum. Her neyse. Şimdi ben dün matematiğe başlamıştım biliyorsunuz. Kütüphanede çok hoşuma gitti o kitap. Yani çok beğendim. Kesinlikle alın bakın. O kadar eğlenceli bir kitap ki. Hoca da öyle olduğunu söylüyor zaten. Şimdi onunla ilgili ikinci videoyu izleyeceğim. 2-3'ü izlerim. Çünkü biraz ilk başlar basit. Hoca basitten başlatmış. Onları izleyeyim. Ondan sonra bir yürüyüşe çıkacağım. Artık her gün yürüyüş kararı aldım. Yürüyüşten sonra Ne yaparım bilmiyorum artık. Çalışmam büyük ihtimal. Çünkü akşam çalışmayı ben sevmiyorum. Sabah 8'de kalkıp artık çalışacağım. Her gün yürüyüş yapacağım bu arada. Bakın bana inanmıyorlar kimse. İstikrarımı göreceksiniz. Anladınız mı? Göreceksiniz. Zaten bu sınav çalışmama da inanmıyorlardı ama ben şu an hala çalışmaya devam ediyorum mesela. İnsanlar ancak böyle benim yapamayacağımı düşünmek hoşlarına gidiyorsa tabii. Özellikle Esra gibi kişiler.
Sen nereye gülüyorsun ya?
Neyse arkadaşlar. Burada kapatıyorum şimdi. Matematiğe geçiyorum. Matematiği de çalışalım. Sonra yürüyüşümüze gideriz artık. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir test daha çözdük. Şimdi o testin cevaplarına bakacağım. Yani çok basit gidiyor ama hoca yani yavaş yavaş zorlaştıracak. Ama eğlenceli bir kitap demiştim. E, B, A. Evet. Hepsini yine doğru yaptık tabii ki de. Evet arkadaşlar, şu an matematik test çözümlerini bitirdim. Bakın 40 tane soru çözdüm şuraya kadar. Toplam 4 test. Bundan sonra yine denklem çözümü ve denklem kurma var. Ondan sonra da sıra problemlerine geçiyor. Şöyle. Aslında bunu da çözebilirim ama şu an sıkıldım biraz açıkçası. O yüzden ara vereceğim. Aradan sonra bakarız. Evet arkadaşlar, matematik çalışmam da bitti şimdi. Matematikten sonra Coğrafya çalışmasına geçeceğim. Coğrafyadan da konuyu bitti. Nüfus konusu tamamen bitti. Hocanın videolarını izledim. Ekonomik coğrafyayı da koymuştu ama onu henüz izlemedim. Şimdi nüfus sorularını buradan çözeceğim. Ondan sonra da zaten yürüyüşe gitmem gerekiyor. Yani bugün büyük ihtimal burada kapanır. Ya da akşam geldiğimde de birkaç tane daha test çözerim konuyla alakalı. Böyle bugün de böyle olmuş oldu. Kısa bir video ama yapacak bir şey yok. Zaten Kasım'ın son günü. Kasım'da daha çok video ile ve daha çok çalışma süresiyle geleceğim. O yüzden şimdi gidiyorum tekrardan coğrafya çalışmaya. Kasım aşkı. Bakalım şimdi kaç tane yanlışımız çıkacak. Yeşil yapayım bu sefer. Evet, hemen bir soruda yanlışımız çıktı. Çok iyi. Edirne, Ceyhan, 3, Adana. Adana, Denizli, Bursa. Arkadaşlar bu konuyu tekrardan çalışmam gerekecek galiba. E, B, E. 1, 2, 3 yanlış çıktı. Arkadaşlar kargomu açacağım. Şuradaki çocuklar beni keşfederse var ya, büyük dalga geçer. Ne aldım bakın. Şunlara bakın. Bunlar uçlu kalem. Bir de sayaç aldım. Şu an kimse yok. Bakın sayaç. Çok public bir alandayım, o yüzden utanıyorum. Ama şu an çok mutluyum ama belli edemiyorum. <laughs> Bu kalemler çok güzelmiş bu arada ve 60 liraya aldım 4. 6 tanesi galiba. Evet, 6 tanesi 60 liraydı. Şimdi ben gidiyorum. Yürüyüş yapacağım. Yürüyüşten sonra görüşürüz.